Değerli Diren Kripto takipçileri, bugün Moonfrost oyununda Hibiskus etkinliğinden bahsedeceğiz. Bu sezonun ilk etkinliği, çekilişler vesaireler oluyordu günlük katılınan ama oyun içerisindeki ilk etkinliği. Görevleri yaptık, görevlerin sonuna geldik. Ara sıra güncellemeler yapılıyor, yeni görevler ekleniyor. Halen daha o görevleri bitirmediyseniz kısa sürede bitirin. Hibiskus etkinliği de nedir? Hibiskus bir farm etkinliği. Ama ne var? Burada tohumunu kafaya göre her zaman alamıyoruz. Oyun içi kaynaklarımızı kullanmamız gerekiyor. Dilerseniz geçelim neler yapacağımıza, neler yapmamız gerektiğini. Bildiğim kadarıyla anlatacağım. Eksik bir şey olursa da öğrenirsem tekrardan günceller, yeniden paylaşırım. Burada telefon simgesine geldiğinizde biliyorsunuz zaten envanteri, etkinlik sıralamasını, görevleri, her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi otomata geldiğinizde burada hibiskus tohumlarını görüyorsunuz. Burada her tohum farklı bir etkinlik kuponu sayısıyla alınıyor. Onun için etkinlik kuponunu biriktirmemiz gerekiyor. Etkinlik kuponunuzu da nasıl biriktireceğiz? Hibiskus çiçeklerini almak için etkinlik kuponu gerekiyor. Etkinlik kuponlarını krayolarla alabiliyorsunuz. Onun dışında oyun içerisindeki istekler kısmından buradaki istekleri karşılayıp da bu kuponları elde edebiliyorsunuz. Hemen dört adet tahta yapalım. Bunu uygulamalı şekilde gösterelim. Şuydu değil mi? Yanlış olmasın. Yani bolca etkinlik kuponu gerekiyor. Ben krayolarımı harcamak istemiyorum açıkçası ama denemek amaçlı da biraz ekim yaptım. Biraz buradan temin ettim. Biraz e, krayoları harcadım. Bu şekilde e, deneme yanılma sıralamaya girmeye çalışacağız. Ödüller kısmı çok güzel. Umarım biz de bu etkinlikten faydalanırız. Görüyorsunuz, verdik. Yeni görev beş dakika sonra gelecek. Bunlarla da gidip tohum alıp ekim yapabiliriz. Mesela bir tane daha bundan alalım. Yani saat farkı var. Ektiğimiz, ektiğim her ürün farklı bir saat sonra hasat olacak. Yani en yakını üç saatti. Bir on altı dakika var. Aynen iki üç tane. Yani ben anlamadım. Kırmızılar hep mi düşük? Bakacağım. Mor. Evet. yirmi iki dakika diyor.
Bunları deneye deneye öğreneceğiz. Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Büyük ihtimal en düşüğü, e, burada hani en düşük bilet isteyen, en hızlı yetişen, diğerleri de isteklere göre değişiyor zaten. Büyük ihtimal bunların verdiği çiçek sayısı ve puan daha fazladır. Ama bunu da hasat ettiğimiz zaman göreceğiz. O zaman da eğer unutmazsam video çekerim zaten. Ne yapmamız gerekiyordu? Hibiskus çiçeklerini ekip hasat etmemiz gerekiyordu. Bunlar için de etkinlik kuponu gerekiyor. Etkinlik kuponunu isterseniz krayolarla alabiliyorsunuz. bir K krayo ile buradan alım yapabiliyorsunuz. Krayolar bunlar, görüyorsunuz zaten. Dilerseniz de buradan gelip istekler kısmından alabiliyorsunuz. Şu an için bunlar mevcut. Bir de arkadaşlar bu cücelerin puan verdiğini söylüyorlar. Ama ışıldadığı zaman, ayrıca bu cüceleri bir yere yerleştirdiğinizde kıpırdatmamanız gerekiyormuş. Kıpırdatırsanız o parıldama efektinin gelmesi süresi sıfırlanıyor. Yani daha çok bekliyorsunuz. Ben ne kadar sürede gelecek, gelecek mi? Bunun için halen daha görmüş değilim. Bakacağız. Bu hasata da etkisi varmış. Daha çok hasat etmeye de etkisi varmış. Dediğim gibi halen daha hasat edemedim. Ektim, bekliyorum. Burada yazılanlara baktığımız zaman ekin, hasat edin, frost aletlerinizi kullanın diyor. Yani N F T'li aletleriniz varsa onları kullanın diyor. Parıldadıklarında diyor cücelerden çiçek toplayın. N F T cüceleri diyor daha çok çiçek veriyor. Oyun içi cüceler yine de yardımcı diyor. Ama ipucu diyor, bir cüceyi hareket ettirmek bekleme süresini sıfırlar. Bu yüzden akıllıca yerleştirin demişler. Yani bu cücelerden de çiçek elde edeceğiz. Artık bakalım hasat ettikçe, oyun içerisine kaldıkça daha da net anlayacağız. Çünkü halen daha doğru düzgün paylaşım yok. Sadece etkinlik hakkında bilgi var ve sıralama var. Şu an için yapmamız gerekenler bu kadar. Yani gelip şuradaki olay, kaç hakkımız var, buradaki etkinlik istekleri kısmı sonsuza dek yapılabilecek mi? Bunu bilmiyorum. Bu da bir yerde sıfırlanırsa onu da paylaşırım. Şu an için güzel gidiyor. üç dört kere verdim. beşinciyi vereceğim sanırım. Şu an için kendisi yenileniyor. Bakalım bir sonraki görev ne olacak? Etkinlik sıralaması kısmı çok güzel. Ödüller çok güzel öncelikle. Ee, ilk beşe ekstra ödüller var. Onun da detayları burada gözüküyor zaten. İlk beşin ödülleri bu şekilde arkadaşlar. Birinci olan kişi Frost çalışma tezgahı. Buradan e, aletlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Şans tılsımı, gacha kuponu, sıvı şans, hibiskus cücesi. Şimdi bu sıvı şansı nerede kullanıyorduk? Ee, Unuttum, hatırlayamıyorum çünkü bu sonradan geldi. Gacha kuponuyla e, şansınıza bağlı olarak e, meslek aleti çıkartabiliyoruz. Tezgah da alabiliyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Bu da tezgahta kullanılıyor diye biliyorum. Bunlar da güncel e, bilgiler olarak bir sonraki videoda kontrol eder paylaşırız. Onun dışında ilk beşe değil tabii ki de ilk bine ödül var. İlk on kaça kadar diyeyim? Hemen bakalım. İlk elli kesinlikle tezgah alıyor dostlar. Yani ilk elliye girmeye çalışın. Tezgah alırsanız zaten çoğu şeyi yapma şansınız olacak. elli bir yetmiş beş arası gacha kuponu, sıvı şans, hibiskus cücesi. Yani yetmiş beşe girmek de sizlere büyük bir avantaj sağlayacak. Onun dışında yetmiş altı yüze de görüyorsunuz. Aynı ödül, sayılar değişiyor. yüz bir beş yüz arası hibiskus cüce-, cücesi, beş yüz ile bin arası da üç bin sil, on craft coin olarak gelecek dostlar. Büyük ihtimal yani çabalayan, oynayan, az bir şey emek eden herkes zaten ilk binin içerisine girecektir. Çoğusu zaten, e, krayolarını harcadı veya harcamak istemeyecektir. Onun için yani yüze girme şansımız da var. Yüze girmek için belki biraz krayolarımı harcayabilirim. Ama tezgah için hani ilk gün, ikinci gün ilerlemeye bakarım, sıralamaya. Eğer sıralama bana güven verirse hepsini de harcayabilirim. Sonuç olarak e, o tezgahı elde etmemiz gerekiyor. Şu an için, için anlatabileceklerim bunlar. İstekler kısmı yenilenmiş. on tane yıldızlı turp istiyor. Bunu da tabii ekip biçeceğiz, toplayacağız. Şu an için bahsedebileceğim şeyler bunlar dostlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir soru olursa video altına yazıp sorabilirsiniz. Bunlar parladığında, bunları da topladığımda bir video daha açarım. Görüşürüz. Hoşça kalın.